Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars Godzilla videosu karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine karton yumurtalar geldi ve bugün sizlerle beraber onları kasacağız inşallah. Ve bu arada e, bir tane daha yumurta alacağım inşallah alabiliriz. O zaman hemen maça girelim uzatmadan arkadaşlar. Hadi ben bismillah. E, videodan önce iki kere daha oynamıştım. Bir kere kazandım, bir kere kaybettim. İnşallah bu sefer bu maç kazanırız ki e, biraz daha fazla yumurta kasmış oluruz arkadaşlar. Diyelim bismillah. Hadi bakalım, tamam güzel. Bu arada yanımda arkadaşım var arkadaşlar. Yani yalnız çekmiyorum videoyu bu sefer. Bakalım arkadaşlar beraber neler yapacağız, neler yapabileceğiz. Orada duvara saldırsaydı keşke daha iyi olurdu. Birileri etrafa dağıtmaya başladı. Dur, Leon hal olur bir şekilde. Aha. Ben şu şeye saldırayım da. Leon öl. Güzel. Shelly geliyor. Dondur onu. Geber. Bam. Güzel patladı. Hayır, geliyor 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 geliyor. Hiç kimse de gelim demiyor ki. Tamam neyse arkadaşlar. Devam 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 devam. Dım dım çibidim dım dım çibidim. Ya biz bu maçı kaybettik ya. Bazıları iş yapmıyor. Piper ne yapıyor ya? Şu taşlara vuracağına adam rakibe vuruyor. Vursana şuraya Godzilla. Vallahi arkadaşlar benim burada Godzilla olmam gerekiyor. Kimse benden başka Godzilla olamıyor burada. Tamam neyse arkadaşlar, şimdi şaka bir yana artık eğer bu Godzilla tek tük değil de hepsini kırarsa daha güzel olacak. Heh. Kır şöyle ya. Bizden senden beklediğimiz performans bu Godzilla. Kır kır kır. Lan oğlum. Sen o minicik. Oh. Aa, Şel abi pardon. Şel abi ağzımıza koydu bir tane şamarı. Sen kim oluyorsun lan deyip ağzımıza çaktı. Yeter lan artık ben Godzilla olacağım. Dur koş koş. Fıtı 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 dım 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 bam. Hadi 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 hadi. Patla gitsin lan. on saniye dur. Kim arası yapın lan? Güzel güzel arkadaşlar, güzel güzel. Hemen şuradan devam edelim. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Şuraya hırt diye. Lan ölsene. Oh iyi güzel arkadaşlar. Saldır. Ah öldüm. Rosa arkadaşlar güzel güzel bayağı bir hasar verdim Godzilla'da. Oğlum korkun kaleye.
La yeter. Dur. Aha, arkadaşım Godzilla oldu. Bakalım ne yapabilecek. Allah! Destek kuvvet sıfır üç lan öldür lan. Lan başlarım sizin Godzilla'nıza da ha. Şuralarda bir yerde. Şuralarda. Arkadaşlar şu anda acayip bir sinirliyim. O yüzden kusura bakma. Ne yapayım yani, sinirli olmamak elimde değil ki şimdi. Hadi lan, hadi be oğlum ya, zaten sen Leon'a da ha. Olmadı ki şimdi bu ama ya. Olmadı hocam. Olmadı, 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 olmadı. Tamam neyse arkadaşlar, sakiniz. Tamam mı? Sakiniz. Çıldırmıyoruz. Çıldırmıyoruz. Bu arada arkadaşlar Squeak'in bana bir tane kostümü çıkmıştı. Ve bugün de sizlerle beraber Squeak'in kostümüyle bir deneyim, bir de oynayalım bakalım nasılmış. Hiç oynamadım daha. Arkadaşlar Squeak ben neden seçtim? Arkadaşlar ekstra Squeak seçtim çünkü Squeak'in böyle menzili böyle biraz daha büyük ya arkadaşlar. Güzel, ben zaten şuradan yandan atış edeceğim. Piu piu piu. Aman telif yiyeceğiz vallahi arkadaşlar, telif yiyeceğiz yakında. Telif yersek bu hiç şaşırmayın. Belli ki benim yüzümden. Neyse evet arkadaşlar, şurada bir bar bak Barley gibi şu karakterler fazla fazla alan vurduğu için. Aman senden mi uğraşacağım Barley, ben de bunlar sanırım. Hadi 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 hadi. Barley sonra kırana kadar bakalım. Oh, kırdı lan. Tamam neyse ben de buraya kıracağım. Hadi bakalım kim kimi yiyormuş. İki tane, hadi bismillah. İşte bu güzel güzel. Akşam dam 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 dam. Tamam şu anda bir biraz heyecan var bende, bayağı bir heyecan var hatta. Squeak de var. Oh güzel. Böyle böyle vuracağım ki. Hatta şu duvarda kırak. Kırak. Oo Karla bak. Arkadaşlar Karl sayesinde şu anda biraz daha ileri gittik. Güzel güzel. Güzel güzel güzel. Aslında hepimiz sayesinde neyse. Şu şuna bana biraz ulti gerekiyor. Barley ver bana bir ulti. Ver bana bir ulti. Olsun be. Olsun olsun tamam. Ultimiz doldu değil mi? Güzel. Şimdi göreceksiniz oğlum. Sizin binayı başınıza yıkaracağım ula. İyi ki arkadaşım şu anda orada durdu. Yani arkadaşım galiba olmasa bana atacaktı ve bam! Saldırın. Brr. Brr. Allah geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor, kaç kaç. Aleykümselam. Lan dur dur dur. Lan dur dur.
Evet arkadaşlar şimdi hazır hemen bir tane yumurta daha kazandık ve hemen bir tane yumurta atacağız arkadaşlar. Bismillah derken destansı oldu arkadaşlar ve yüz kredi çıktı. Oha çok iyi çok iyi çok iyi, tamam. Hızlı hemen arkadaşlar ikinci e, yumurta maçımıza gideceğiz ve kazandığımız için de bu arada yumurta kazandık. O zaman birazdan maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda devam ediyoruz ve arkadaşlar e, <clears throat> kaybettik. Yani kazandık pardon arkadaşlar. Bu açıdan çok iyi ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey var ki e, en azından bir tane daha yumurta aldık arkadaşlar. Ve şimdi şöyle bir şey var ki yenilgi ödülleri alıyoruz. Yenilgi ödüllerini alıyoruz arkadaşlar. Bakalım yenilgi ödüllerinde kaç tane star hediyesi almışız. Baya baya e, dört tane mi ne almışız arkadaşlar, üç tane. Ve şimdi de zafer ödülü alacağız. Yani bismillah, yani yumurta almış çocuk yumurta almış. Bismillah. Ender üf ya. Şın, şın, şın. Öf gene mi Ender? yirmi kredi güzel. Süper Ender. Destansı. Hayır destansı be. Tamam. Net arkadaşlar bir yüz kredi daha aldık arkadaşlar. Çok iyi çok iyi. Ve arkadaşlar bu arada güzel bir haberim var arkadaşlar. Supercell herkese böyle bir altı tane yumurta vermiş arkadaşlar. Ve bir sefer bir de onu açacaktık arkadaşlar. Destansı destansı destansı. Aga be tamam dur. Süper Ender güzel. Bismillah destansı. Ya gene destansı arkadaşlar ya. Hadi be hadi oğlum bismillah Rabbim. Ya ama hocam hadi olmaz ki böyle. Bu sonuncusuydu ya da. Ya bitmiş mi arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar bir de altı tane de yumurta açtı. Bu altı tane yumurta burada yani yetmiş dokuz tane elmasa mal oluyor. Ee, bayağı iyi. Bedava aslında seksenlik elmaslık bir şey açtık ve arkadaşlar son iki, üç, dört kere falan yani dört kere daha eğer falan daha kazanırsak o zaman e, son yumurtamızı da alacağız inşallah diyelim. Bu maça bir sizle beraber girelim. Arkadaşım da çok tatlı bir nit olmuş. Bu maça sizle beraber girelim arkadaşlar. Ondan sonra yumurta kadar e, ben keseceğim zaten. Şöyle Allah diye böyle bir dalacaksın var ya. Of diye. Şu Rico ben çok sinirimi bozuyor bu map'te ya. Cebir. Oh. Güzel güzel güzel. Rico öldü ama bizim şu anda şehir hasar yiyor. Şehri koruma altına almaya geldim. Yettin lan Meşagotsu'ya. Ben geldim lan. Hopçık.
Hayırdır sen kim ateş atıyorsun? Piş. Ölüyor orada zaten, güzel. Hadi arkadaşlar biz devam edelim. Oğlum yine mi kalktı? Hayda, şu anda gerideyiz arkadaşlar. Eğer şu şeyi patlatabilirsek ileride olacağız. Ya El Primo sen bir dur şurada. Güzel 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 güzel. Helal olsun ha şu bak şeyi. Melodiye. Nasıl tak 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 kırı. Güzel. Kırı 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 kırı. Kırı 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 kırı. Allah! Öldüm hocam ya. Tamam arkadaşlar devam devam. Şu an ilerideyiz ama ileride olmak pek bir fayda yapmaz. Eğer kaybedecek gibi olursak. Oo arkadaşlar bu arada Mendy'nin galiba bir şey daha var böyle. Vuruşu dolunca daha uzağa atıyor böyle üç vuruşu dolunca. Araya sıkıştık şimdi, hadi bakalım kaçabiliyorsan. Güzel güzel, çabuk çabuk koş koş. Bu arada arkadaşlar bizim kulüpteki şu anda e, bildiğiniz gibi e, böyle iki yüz elli ya da beş yüz ulaşınca böyle e, beş elmas on elmas falan olsun ve bizim kulüp şu anda beş elmas almaya başardı. Allah'a şükür. Ve bu Godzilla neresinden o püskürüyor acaba? Bu Godzilla'da biraz bug var, orası kesin bug da. Hayır hayır hayır, oraya kıramazsın, oraya kıramazsın. Sen istedin bunu. Sen istedin bunu Mecha Godzilla. O zaman ben seni böyle öldürürüm kardeş. Şu Max'e de sinir oluyorum ya. Ölmedi bitmedi ha. Şurada bayağı bir şey vardır, ben buraya gideceğim. Dım dım dım. Allah! Ölmeye kaşınıyor ya. Bu Max ölmeye kaşınıyor Allah hocam ya. Ay geber El Primo, geber gel burnuma gel gel. Güzel, El Primo da öldürdük. Ya oğlum vurma oğlum vurma. Hadi yirmi üçü yirmi sekiz, hayır olamaz, hayır. Arkadaşlar olamaz. Bir taraf o taraf, ben Godzilla olacağım, öyle ilgileneceğim ya. Ya biz kaybettik ya. Yeter lan yeter. Allah'ım ya. yüzde on prosent farkla kaybettik. Tamam neyse arkadaşlar, bundan sonra yumurtaya gelen kadar e, yumurta yaklaşınca görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda e, Godzilla modundan çıktı çünkü Godzilla modunda biraz bir e, kritik anlar yaşadık. O yüzden bu sefer eğer bu maç kazanırsak zaten e, burada yumurtaya kazanacağız. Bu arada ben birinci aşamadayım hala.
Arkadaşlar siz niye aşama ikiye geçtiniz ya? Ben aşama bir ben aşama birdeyim ya. Neyse arkadaşlar bunlar burada e, oynasın, ben bir e, bu modu kazanıp geliyorum. Hadi bakalım, bismillah. Evet arkadaşlar bir dakika. Evet, evet arkadaşlar şu anda e, maça girdik ve hatta maçı şu anda daha öndeyiz derken şu anda şurada Godzilla'yla uğraşıyoruz iki saattir ya. Godzilla abi ölemedin lan. Kaç bin tane şey attım sana, öl artık oğlum öl. Ha, geber ha yeter. Çok oynadın sen. Tamam arkadaşlar güzel ve eğer Allah'ım bir şey yapması doğru. Arkadaşlar çok az bir şey kaldı. Ondan sonra artık yeni şu şeyi açabileceğim lan. Karakteri durdu. Hadi be oğlum, hadi be Godzilla, hadi. Yüzde üç. Tamam ben bundan sonra arkadaşlar sadece saldıracağım. Yani saldıracağım çünkü o son yeri bulmam gerekiyor. Nerede nerede nerede? Buldum hocam, buldum buldum buldum. Buldum. Buldum buldum buldum. Güzel. Son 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 koş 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 koş. Hadi lan. Hadi be. Hadi be arkadaşlar. Lan nerede kaldı? Ve evet arkadaşlar oyunu kazandık. Bir yarışım ya. İşte bu Allah'ım şükür olsun ya Rabbim şu maç kadar yarış. Ya ama ayıp be ya, ayıp be, ayıp be. Tamam neyse arkadaşlar en azından şöyle biraz daha katkımız oldu yumurta açısından. Ee, tamam neyse evet arkadaşlar geldik bugünkü videomuzun sonuna. Umarım bu video hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Ve daha çok bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız aşağıda abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar. Bay bay.